Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet arkadaşlar, Mızraklı İlmihal dersimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde, bir önceki dersimizde e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşlerini konuştuk. Beşeri bazı özelliklerini konuştuk. E, bunun dışında e, işte şer'i deliller nelerdir bu konuyu konuştuk ve İmam-ı Azam Efendimiz'i tanıdık. Bugünkü dersimizde de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı özelliklerini konuşacağız arkadaşlar. Evet. Tabi yine geçen derste de vurgulamıştık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim gibi bir insandır arkadaşlar ama leyse kemislina, bizim gibi olmayan bir insan. Ne demek? Harikun lil ade diye tabir edilen olağanüstü olayları da söz konusudur. Hani e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bazı sahabe-i kiram kendileri aralarında karar alıyor. Yemeyeceğiz, gündüzleri hep oruçlu, geceleri hep ibadet üzerine, e, hanımlarımızla birlikte olmayacağız gibi kendilerini böyle bir riyazat. O kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahireti anlattı ki tamamen dünyadan soyutlanmak istediler. Ve böyle bir karar aldılar. Tabi eşleri bu durumu Resulullah'a bildirince Efendimiz çağırdı onları, siz ne yapıyorsunuz? İşte ya Resulallah böyle böyle biz bunu yapıyoruz. Efendimiz buyurdu ki ben sizin en hayırlınızım. Ben de yerim, içerim, uyurum ve eşlerimle beraber olurum. Dolayısıyla bu konu, hani bu konularda kendilerinizi yasaklamayın. Çünkü bu bizde ruhbanlık yok. Yani bu tür şeylerden, beşeri şeylerden kendini tamamen geri çekme diye bir olay yok arkadaşlar. Bizim Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yolu bellidir. Bunlar insanın fıtri ihtiyaçlarıdır. O yüzden bunlardan geri durulması, külli manada nefsin hakkını vereceksin ama hazzını vermeyeceksin derler ya. O bağlamda Efendimiz ikaz ediyor. Ama dedik evet bunlar beşeri özellikleridir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Efendimiz aleyhissalatü vesselam bizim gibi bir beşer olmadığını, harikulade dediğimiz bazı olaylar oldu. Birçok mucizeleri var. Hayvanlarla konuşması, ağacın kendisine selam vermesi vesaire, yürümesi, ne bileyim parmaklarının içerisinden suyun çıkması, ayın yarılması ve benzeri birçok Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de mucizeleri var arkadaşlar. Bununla ilgili Mucizatün Nebi diye özel risaleler ve bununla ilgili özel yazılmış eski kaynaklarımızda eserler var. Ve dahi bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine mahsus yirmi kadar sıfatlar vardır, beyan olunur. Şunlar, bazı özellikleri. Resul-i Ekrem'in evveli insanla cine gönderilmiş peygamber, hak peygamberdir. Yani hem insanlara hem de cinlere gönderilmiştir arkadaşlar. Cinlerin de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. İkinci, şeriatın hükmü kıyamete kadar değin bakidir.
Yani getirdiği şeriat kıyamete kadar gelip hiçbir şekilde lagvi, neski söz konusu değildir. Mesela önceki tüm peygamberler belirli zamanlara ve belirli mekanlara, hatta bir bölgede farklı şehirde bir peygamber, öteki şehirde bir peygamber olurdu. Bir kariyede bir peygamber, başka kariyede başka bir peygamber olabilirdi. Aynı dönemde ayrı ayrı peygamberler var. Ama Efendimiz zamanında Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle bütün peygamberlerin şeriatlarının hükmü kaldırıldı. O bağlamda onların hükümleri iptal edildi ve tek kılavuz olarak Kur'an önümüze konuldu arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman zorunluluğu getirildi. Hani sorulur ya İsa Aleyhisselam kıyamete yakın gelmeyecek mi? Evet gelecek ama bir peygamber olarak değil, bir ümmet olarak. Efendimiz'e bir ümmet olarak gelecek. İkinci, şeriatın hükmü kıyamete değin bakidir. İkinci. Üçüncü, şeriatı evvel geçen peygamberlerin bazı hükmünü nesketmiştir. Bazı hükmü demesinin nedeni şu arkadaşlar. Şimdi Kur'an o kitapların hükmünü yürürlükten kaldırmıştır. Ona göre hareket edemezsiniz. Ama şöyle bir kural da vardır bizim usulümüzde. Şerâ'yu men kablena şer'un lena illem yuhalif şer'ana. Bizden önceki peygamberlerin şeriatları, yani ameli, itikadı zaten aynıyız. Hani onlar da Allah Teala ile alakalı inanılması gereken noktalar, melekler, ahir hepsinde aynı. Bu konuda değişiklik bir şey yok zaten. Ameli farklılıklar. Onlar da namaz farklıydı, işte oruç farklıydı, şu farklıydı. İbadet yani tefti ibadetlerde farklılıklar vardı. Ama nedir arkadaşlar? Eğer şer'i şerif, mesela Kur'an-ı Kerim'de biz bunu çok kullanırız e, delillerinden. Bir şey önceki ümmetlerden zikredilir ve şeriat onu yasaklamamışsa o bizim için de bir delildir arkadaşlar. Hani şerâi'u men kablena, bizden öncekilerin şeriatları, yani bazı ameli e, uygulamaları şer'un lena, bizim için de bir meşruiyet olabilir, şeriat olabilir. Ama inlem yuhalif şer'ana, şeriatımıza muhalif olmadıkça. Aslında dolaylı olarak gene kabul edilen bizim şeriatımızdır. Sadece o konuda şeriatın bizim açıkça işte hadiste, ayette ne bileyim bizatihi emir o konuda veya bir durum yok. Hikaye var öncekilerden ve yasak da yok. O zaman ne yapılır? O bağlamda da amel edilebilir. Bunun da örnekleri vardır. Usul kitaplarında buna müracaat edilebilir. Evet, şimdi onlar ile amel etmek caiz değildir. Evet, bugün insan açıp da İncil'e göre hareket edemez, Tevrat'a göre hareket edemez arkadaşlar. Kur'an'a göre hareket ederiz. Bazı meseleler gelir. Diyelim ki işte tabii bugünküler zaten tahrif edildiği için hangisinin ne olduğunu bilemeyiz. Ama nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde mesela nakiller var veya ayette Allah Celle Celaluhu'nun önceki peygamberlerin hayatlarından alıntıladıkları var. Yani Rabbimizin hikaye ettiği olaylar var. Onlardan çıkarırız. Dördüncü, Hatemül Enbiya'dır. Son peygamber. Ondan sonra hiçbir peygamber gelmeyecektir. Beşinci, şefaati ehli kebaire ve ehli sagaire amdır. Hepsine şefaat edecektir. Umumidir yani şefaati. Altıncı, validesinden sünnetli doğmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetli bir şekilde doğmuştur. Yedinci, tebevvül ve taavvut arkadaşlar. E, ittiği yerde e, ittiği yer yutup mis gibi kokar idi. Yani idrarı ve e, Hani diyelim ki büyük abdestini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptığı zaman da yer yutup mis gibi e, kokar idi. Tabi bu noktada farklı hadis-i şerifler de var Efendimiz Aleyhisselatü. Yani illa de her zaman yutar değil. Evet, mucize olarak olduğu bu konuyla alakalı vakidir ama yani her durumda da değildir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla alakalı şeyler de var. Farklı gelen nakiller de var uygu sahabeden. Sekizinci, mübarek gölgesi asla yere düşmedi. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gölgesi olmadığı da kaynaklarda nakledilir arkadaşlar. Ama tabii ki bunlar dediğim gibi yine e, özellikle hadis e, ilminin alanıdır. O konuyla alakalı araştırmayı yine o, o e, canahtan e, yapılır. Şöyle bir şey vardır. Her ilim dalındaki mesele arkadaşlar, hani deriz ya, el mezheb la yu'khaz min mezheb. Bir mezhep başka mezhepten alınmaz. Yani Şafii gidip Hanefi kaynaklarından öğrenemezsiniz. E, bu tür özellikle bunlar kaynak kitap olmadığı için bunlarla alakalı daha çok garanti bilgileri yine kaynak kitaplardan bakmak gerekir. Evet, dokuzuncu önünde gördüğü gibi, önünden gördüğü gibi ardından dahi görer idi. Bu konuyla alakalı da hadis-i şerif var. Ee, hani ben sizi arkamızdan, arkamdan da görüyorum. Efendimiz öyle buyururdu. Tabi görmesi demek arkasında göz olması manasında değil. Mevla bildirirdi yani. Sonuçta Rabbimiz için bu şey değil. Bir anda kainatın her tarafını da gösterir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Onuncu mübarek ayağı kuma bassa iz olmaz, taşa bassa iz olur idi. Bu şekilde arkadaşlar bazı hususiyatı, bazı durumlar söz konusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da olmuş. On birinci mübarek cesedine ziyat olan hayvanat, hayvan, evet hayvanattan bir şey konmaz idi. Yani zarar verici, ona rahatsız edici bir şey vücuduna konmazdı. On ikinci asla ihtilam olmamıştır. Olmadı. On üçüncü her ne, evet her nereye gitmek murad eyleseler anın nuru paki kendinden evvel varır idi. Yani Efendimizin etkisi. On dördüncü her kimin yanına dursa mübarek boyu dört parmak yüksek gösterir idi. Yani bu heybetinden arkadaşlar ciddi manada kinaye edilen bir olarak da şey yapılabilir, ifade edilebilir. Yani Resul-i Ekrem bu şekilde uzun görülürdü yani. O şekilde şey yapılırdı. Evet. on beşinci anın üzerinden bir beyaz bulut eksik ol- olmalı. Yani bu tabii ki özellikle nübüvvetinden önce bu konu nakledilir. Hani Hatice annemizin evliliği döneminde e, işte Şam'a bu konuyla alakalı işte gitmek için yola çıktıkları zamanlarda e, Yahudi hahamlarla alakalı o mesele meşhurdur siyer kitaplarında. on altıncı Salat-ı evvabin ve kuşluk namazı ana vacipti ki teheccüde bize sünnet olmuştur. on yedinci Teyemmüm ile namaz kılmak ancak anın şeriatındadır. Bizden önceki şeriatlarda teyemmüm almak yoktur arkadaşlar. on sekizinci Uyusa, uyansa abdesti bozulmaz idi. Zira peygam, e, peygamberlerin gözleri e, uyur, kalpleri uyumaz. Ki bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi de var. Benim kalbim uyur, uyumaz, şey kalbim uyum, gözlerim uyur ama kalbim uyumaz. on dokuzuncu doğduğu gibi secdeye varmıştır. yirminci yani vardı. yirminci vücudu paki dünyaya gelmezden evvel şeyatın göklere çıkarlar idi. Yani cinler, şeytanlar göklere çıkardı. Anı vücudu paki dünyaya geldikten sonra şeyatın göklere çıkamaz oldu. Nice hasaisi nebi vardır. Kütüb-ü mutavvalatı tafsil olmuş. Evet arkadaşlar. Yani ilk kez duyacağınız ne kadar hakikaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sadur olan olağanüstü harikulade olaylar var. Dediğim gibi Hasais-ü Nebi diyor bu konuyla alakalı özel eserler var. Neler var neler. Onları da oralardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiden cinler insan suretine bürünürdü. Efendimiz'de bu yasaklandı. Eskiden e, cinler, şey şeytanlar özür dilerim. İnsan, şeytan insan suretine girerek insanlara gözükürdü. Efendimiz'de bu yasaklandı. Cinler ve şeytanlar önceden, Efendimiz'den önce gökyüzüne çıkar, gökyüzünde meleklerin konuşmalarını dinlerdi. Hatta Levh-i Mahfuz'da neler yazıldığı zaman da o gün olay, olacaklar, melekler diyelim ki görevler tevdi edildiği zaman da melekler kendi aralarında konuşulmuş, şu olacak bu olacak diye cinler ve şeytanlar gök semaya çıkar, kulakların, daha meleklerin konuşmalarını dinlerlermiş şeytanlar. Ee, ve gelir kahinlere haber verir. Kahinler de o bir tane elli tane yalan katarak insanlara haber verir. Biliyorsunuz Musa Aleyhisselam'ın olayı, İbrahim Aleyhisselam'ın olayı. Hani işte birisi çıkacak böyle böyle tahtını yıkacak vesaire vesaire. Hep kahinlere verildi. Kim tarafından? Cinler. Nasıl öğrendi? Gökyüzündeki işte o e, meleklerin konuşmalarına şahit olarak. Tabii arkadaşlar Efendimiz'e bu yasaklandı. Hatta o yüzden böyle yıldız kayması diye tabir edilir ya. Kitaplarda der ki o yıldız, yıldız kayması diye bir şey yok zaten de. Hani ateş topu gibi gök taşıdır aslında. Dünya atmosferine giren gök taşının atmosferde yanması bugün bilimsel olarak tanımlanan durum. Ama normalde işte şeytan gökyüzüne çıkmak isteyen şeytanların ve cinlerin melekler tarafından da bu şekilde e, taşlanması olarak da eski kitaplarımızda bu zikredilir arkadaşlar. Bugün insanlar ne garip. Ondan dolayı böyle dilek tutuyor. Halbuki şeytan taşlıyor yani melekler orada. Cinleri taşlıyorlar. Sen de orada çıkmışsın niye, niye tut, şey dilek tutuyorsun? Yıldız kaymış yani. Yıldız kayınca dilek mi tutulur? Kaymak bile problem. Yani anlayışlarında bile şeylik var. Garabet ve sığlık var. Peki. Neye inanacağını insan bilmezse kafasından uyduruk inançlar ortaya koyar arkadaşlar. yirminci. Vücudu paki dünyaya gelmez. Orayı okuduk arkadaşlar.
Ve dahi muciz, e, ve dahi mucizatları ve sıfatları vasfa gelmez. O kadar mucizeleri, o kadar olağanüstü, beşerüstü özellikleri var ki Efendimiz anlatmaya gelmez. Vasfı kabil değildir. Biz onu anlatamayız arkadaşlar. Gazada ashab suya sıkılıp, yani su olmayınca ya Resulallah su yoktur dedikte, dediklerinde yani mübarek parmaklarından sular akmıştır. Ol sudan içtiler ve kırbaların doldurdular. Arkadaşlar bazı insanlar var e, ve maalesef kendilerini bu bağlamda da hoca kisvesi altında tanımlıyorlar. Efendimiz'e mucize yakıştırmıyorlar. Ya Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam'ın mucizeleri anlatıla anlatıla bitiremiyor. Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın mucizeleri anlatıla anlatıla bitiremiyor. Olayları bize hikaye ediliyor. Ölüyü dirilttiği İsa Aleyhisselam'la ilgili naklediyor. Diğer peygamberlerden de mucizeler naklediliyor. Neler neler. Yani bütün peygamberlerde mucize var da Efendimizin sadece mucizesi Kur'an-ı Kerim, başka mucizesi yoktur demek, kusura bakmayın. Bu yani bir kasıttan öte bir şey olamaz arkadaşlar. Birçok mucizeler var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buhari'de vesaire. Bu konuyla alakalı özel hadis kitaplarında matlaplar var, bahisler var. Evet. Ve dahi mübarek parmağıyla aya işaret edip iki pare ettiği gibi anın mucizatı çoktur. Biz anın vasfını bilmekte aciziz. Biz onu bilemeyiz arkadaşlar. Ne kadar anlatsak da anlatamayız. Allah Teala Resulullah'a bizi layık ümmet eylesin. Ne haber verdiyse inanmayı, şeksiz şüphesiz kabulü bize layık etsin. Dahi silsile-i Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri İbrahim, yani Efendimizin soyu İbrahim aleyhisselamın oğlu Hazreti İsmail aleyhisselama müntehidir. Orada son bulur. Biliyorsunuz bugünkü Yahudiler Hazreti İsmail'i kabul etmezler. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İsmail'in soyundan geliyor. Yahudiler yani bugün Beni İsrail dediğimiz işte şey işte grup veyahut da işte ırk mı diyeyim, ırk denmez de işte e, İsrailoğulları, öyle diyeyim en iyisi. İsrailoğulları İshak Aleyhisselam'ın soyundan gelme. Bunu da geçmişte konuşmuştuk derslerimizde. Efendimiz'den, İsmail Aleyhisselam'dan gelen tek kişi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Evet, Hazreti İsmail Aleyhisselam da müntehidir. Muhammed bin Abdillah bin Abdülmuttalib bin Haşim bin Abdümenaf bin Kusay bin Kilab, evet, bin Ka'b ibn Lüey bin Galib ibn Fihr ibn Malik, Malik ibn Nadır bin Kina, evet, işte Nadr ibn Kinane bin Huzeyme bin Müdrike bin İlyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'd ibn Adnan'dır. Buraya kadar. Bundan yukarısında ise farklı isimler, ihtilaflıdır derken farklı nakiller var. Tabi bu konuyla alakalı yine e, özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatıyla alakalı eserlerde bunlar bu farklı rivayetlerde anlatılıyor.
Ve Muhammedun Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri Arap'tan, Beni Haşim'den, Kureyş kabilesindendir. Mekke-i Mükerreme'de doğmuştur Peygamberimiz. Medine-i Münevvere'ye hicret etmiştir. kırk yaşında nübüvvet gelmiştir. altmış üç yaşında Dar Fena'ya, Dar Fena'dan Dar Beka'ya intikal etmiştir. Dahi tafsili iman on ikidir arkadaşlar. on iki tane tafsili iman var. Yani ben Müslümanım diyen herkes bunları demeli. Bu aslında önemli bir şey yani. Bunu böyle bir şey yapma. Bir Müslüman da şunları söylemeli. Benim Rabbim Allah Azimüşşan'dır. Delilim Allah Teala'nın Bismillah Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan, hamd, işte hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ve ilahukum ilahu vahid. Sizin ilahınız tek birdir. La ilahe illahu. Ancak ilah olan odur. Yani ibadete layık olan da odur. Huve'r-Rahmanur-Rahim. Kavli şerifidir. Benim Hazreti, evet, e, Nebim, Nebim yani peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Aslında dediğim gibi bunları çocuklara ezberletin. Diyeceksiniz Rabbim Allah Azimüşşan'dır. Hemen ayeti de ilahukum ilahu vahid. Evet, bu şekilde. Nebim Hazreti e, Muhammed aleyhisselam. Delilim Allah Teala'nın bismillah ve kafa billahi şehida Muhammedur Resulullah burasıdır. Kavli şerifidir. Dinim dini İslam, İslam'dır. Kitabım Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Böyle ezberletmek lazım. Yani Rabbim Allah, Nebim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dinim İslam. Delili inne dine indallahi İslam kavli şerifidir. Sonra kitabım Kur'an Azimüşşan'dır. Bismillah elif lam mim zalikel kitabu la raybe fih kavli şerifidir. Kıblem Kabe-i Şerif. Delilim huvelli vecheke şatral mescidil haram. İtikatta mezhebim ehli sünnet vel cemaat. Delilim Allah Allah Teala'nın ve enne hâzâ sırâtî müstakîmâ fettebi'ûhu. İşte benim bu yolum, yani ehli sünnet dediğimiz bu sünnet yolu. Allah ve Resulü'nün şey Allah Resulü'nün ve ashabın yaşadığı yoldur. Din Resulullah'ın yaşantısıdır arkadaşlar. Bunu özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Yine vurguluyorum. Din Resulullah'ın bizzat yaşantısının kendisidir. Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmâ fettebi'uh ve lâ tettebi'us sübüle feteferraka bikum an sebîlih. Farklı yollara dalmayın yani. Kavli şerifidir. Zürriyetim Hazreti Adem zürriyetindenim. Delilim Allah Teala'nın Bismillah. Ve iz ahaza rabbuka min beni Adem'e. Adem oğullarından misak aldı işte Kalubela örneği. Bu ayeti celiledir. Kavli şerifidir. Milletim milleti İslam. Delilim Allah Teala millete ebikum İbrahim. Burası.
Ümmet, evet ümmeti Muhammed'denim. Delilim küntüm hayra ümmetin. Siz en hayırlı ümmetsiniz. Kime? Muhammed ümmetine yani. Bize Rabbimizin hitabıdır Kur'an-ı Kerim'de. Te'muru, niye peki en hayırlı ümmetiz biliyor musunuz? Uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar. İyiliği emreder, kötülükten yasaklarsınız. Kavli şerifidir. Müminim hakkan delilim. Ulaike humul mu'minûne hakka lehum derecatun inde rabbihim. İşte ulaike onlar gerçek müminlerdir. Elhamdülillah ala tevfik ve estağfirullah min taksir. Beceriklilik için Rabbimize hamd eder. Rabbimizden becerikli diler ve ondan bağışlanmamızı, kusurlarımızdan bağışlanmamızı dileriz arkadaşlar. Elhamdülillah. Burayı bir özetleyeyim yapmak istiyorum. Bunları çocuklarınıza böyle ezberletin. Oğlum, kızım söyle bakayım. Rabbim Allah. Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dinim İslam. Kitabım Kur'an. Kıblem Kabe-i Muazzama. İtikattaki mezhebim ehl-i sünnet vel cemaat. Ameldekini de ben ekleyeyim. Ameldeki mezhebim Hanefilik veya Şafilik hangisi ise. Zürriyetim Adem Aleyhisselam'ın zürriyetindenim. Kimin milletindensin? Hani atalarımız, büyüklerimiz, eski dedelerimiz der. Kimin milletindensin? İbrahim Aleyhisselam'ın milletindenim. Kimin ümmetisin? Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyim. Müslüman mısın? Müslümanım. Elhamdülillah. Arkadaşlar kesinlikle müminim, müminim hakkında ve kesin müminim yani. Öyle şüphe yok. İnşallah Müslümanımdır. Müminim kesin. Bu şekilde yapalım ve burada kalalım. Bir sonraki dersimizde misvak kullanmanın faydaları, yemekten önce, yemek anındaki sünnetleri konuşacağız arkadaşlar. Edepleri, sünnetleri konuşacağız. Peki. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.